Hey yo, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Arkadaşlar bugün karşımda gördüğünüz gibi kocaman kocaman bir kutu var. Bakın Amazon kargom gelmiş. Gerçekten Amazon'dan arkadaşlar uzun zamandan beri bir tane kargo bekliyordum. Ve sonunda elime ulaşmış. Size arkadaşlar hemen içinde ne olduğunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben bir tane falçata kullanacağım bunu açmak için. Ama lütfen bir büyüğünüz olmadan böyle şeyleri kullanmayın. Size bir zarar gelmesini istemiyorum çünkü. Tadam! Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bütün ürünlerim burada. Teker teker koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, karşımda gördüğünüz bu güzelim bebekleri aldım bu hafta. Gerçekten bana bunların gelmesini böyle çok uzun bir süre bekledim arkadaşlar. Böyle yaklaşık iki üç haftayı geçti sanırım. Arkadaşlar şu an kimsenin daha almamış olduğu bu üç tane Fashionistas bebeği aldım Amazon e, Amerika sitesinden. Yani arkadaşlar yine kimsenin açmadığı, ilk defa gördüğünüz Barbie Fashionistas bebeği var şu an karşımda üç tane. Gerçekten hepsini çok beğeniyorum. Özellikle şu kıza bayağı bir aşığım. Hele arkadaşlar bunun kıyafetine, böyle çillerine, aksesuarlarına, şunun suratına, yani hepsini çok beğeniyorum. Hele arkadaşlar bu Barbie Made to Move bebeğime hiçbir şey söyleyemiyorum. Gerçekten yani bu bebeği açmak için sabırsızlanıyorum diyebilirim. Paketi, içindeki aksesuarları, kocaman çantası, her şeyi çok güzel. Bakın arkadaşlar size arkasını göstereyim. Böyle çok güzel böyle kocaman bir kutusu var. Ee, camping fun diyor arkadaşlar. Yani kamp eğlencesi. Çok güzel böyle e, gördüğünüz gibi nasıl desem botları var arkadaşlar. Böyle e, dağ tırmanışçısı için arkadaşlar seti var, kaskı var, şortu çok güzel, tişörtü çok güzel. Bakın böyle yürümesi için bir tane böyle baston tarzında bir şey var. Tam ismini bilmiyorum. Haritası var. Yani gerçekten ben bu seti çok seviyorum. Açıkçası arkadaşlar daha çok bu bebeğin böyle vücudunu kullanmak için aldım diyebilirim. Umarım arkadaşlar istediğim ten rengine sahiptir ve bunu kullanabilirim gerçekten. Ee, ne yazık ki arkadaşlar bu set Türkiye'ye gelmedi. Gerçekten çok tatlı bir kutusu varmış yalnız. Baktıkça böyle daha çok hoşuma gitmeye başladı. Ee, kutusunda da arkadaşlar bakın dağa tırmanıyormuş gibi göstermişler kendisini. Şu şekilde bakın sanki dağ tırmanışçısı gibi. Ee, suratı arkadaşlar klasik Barbie'nin suratından bakın gördüğünüz üzere. Ya umarım istediğim ten rengine uyuyorsundur. Şu an gözüme böyle çok fazla şey gelmiyor ama korktum açıkçası şu an arkadaşlar birazcık, bilmiyorum. <laughs> Umarım istediğim gibisindir sen ya.
Sonra arkadaşlar bu bebeğim var. Bakın kendisi çok güzel. Benim en sevdiğim surat kalıbından yine. Şöyle kalın kaşları var. Pembiş bir ruju var. Ee, sonra arkadaşlar böyle mor renginde bir tane dantelli fırfırlı bir elbisesi var. Elbisesine bayılıyorum. Umarım benim e, diğer normal bebeklerime de olur. Kendisi arkadaşlar kısa boylu. Şöyle açık pembe e, bir ayakkabısı var. Bakın böyle açık topuklu. <laughs> Minnacık ayakları ya. Gerçekten çok sevimli. E, saçları bonus. Böyle çok böyle modern bir gözlüğü var. Gerçekten gözlüğüne bayıldım yalnız şu an. Çok tarz bir gözlüğü var. Ee, şey arkadaşlar, tek kötü yanı ben afro saçları pek sevmiyorum. Hani gerçekten insanlara çok yakıştır, yakıştırıyorum. Ama bebeklerde böyle çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ee, büyük ihtimalle arkadaşlar ben bunun saçına böyle topuz gibi bir şey yaparım. Ya da belki düzleştirmeye çalışırım. Bilmiyorum, bana lütfen kızmayın. Pek sevmiyorum. Suratını çok sevdiğim için aldım. Suratı arkadaşlar bakın çok güzel ya. Biliyorsunuz arkadaşlar bu Barbie'nin kız kardeşinin suratının kalıbına sahip. Bakın şöyle yüzünü yakınlaştırayım. Ya yüzü çok güzel gerçekten. Çok böyle asi böyle e, duru bir güzelliği var arkadaşlar bu bebeğin. Sonra bakın karşımda bu albino bebeğimiz var. Ya çok tatlı değil mi? Böyle yemek istiyorum şu an kendisini. Bakın masmavi gözleri, böyle e, turuncumsu kaşları, böyle sapsarı böyle civciv sarısından bile açık böyle bir sarı saçları var. E, bu bebeğin de arkadaşlar saçları bonus ama asla saçlarına dokunmayı düşünmüyorum. Belki böyle topuz falan yaparım. Bakın bebeğimiz çok böyle beyaz tenli arkadaşlar ve böyle çok tatlı çilleri var. Bakın görüyorsunuz şu anda. Umarım bunu da beğenmişsinizdir. Sonra arkadaşlar Barbie'nin B'sinin üstü var. Böyle parlak böyle e, göbüşü açık bir üstü var. Böyle e, kare detaylı çizgili garip bir eteği var arkadaşlar. Eteğini çok beğendim mi bilmiyorum ama kullanırım büyük ihtimalle. Ben bu kızın çok ayakkabılarını beğeniyorum. Bakın böyle ya şuna bakar mısınız? Pomponlu bir ayakkabısı var. Çok böyle aşırı modern ve tatlı bence ya. Çok tarz bir ayakkabısı var. Ben bu ayakkabıyı çok beğeniyorum. Sonra arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bu benim Sanem adlı arkadaşımın çok sevdiği bebiş var karşımda. Bakın kendisi arkadaşlar çok farklı bebek. Çünkü bu bebeğin her yerinde bakın böyle görüyorsunuz çiller var. Bakın çok güzel çilleri yok mu? Durun netlesin kameram. Gerçekten çok farklı bebek arkadaşlar ve bu ayakkabı da benim en sevdiğim ayakkabının yeşil rengi. Ben de bunun mavisi, siyah yok. Bunun beyazı, siyahı ve yeşili oldu. Gerçekten bir de mavisi olsun isterdim. Bakın ayakkabıları çok güzel ya. Çok tarz bir ayakkabısı var. Çok, elbisesi de arkadaşlar çok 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 tarz bir elbise. Bakın böyle iki tane kumaş kullanmışlar. Şurada böyle e, dikiş çizgisi var arkadaşlar. Yani böyle nasıl desem ip detayını arkadaşlar eklemişler ama hoş duruyor bayağı. Sonra askıları çok güzel. Bakın bir tane bel çantası var turuncu renginde. Ya çok güzel, her şeyi çok güzel bu bebeğin. Saçlarını da böyle ortadan ikiye şey yapmışlar, ayırmışlar. Saçını büyük ihtimalle ben bunu açarım.
Bebeğin arkadaşlar böyle kalın kahverengi kaşları var. Gözleri böyle yeşil renkte. Çok beğeniyorum gerçekten kendisini. Siz arkadaşlar benim aldığım bebeklerden hangisini beğendiniz? Ben şu an sanırım e, seçemiyorum şu an. <laughs> Siz arkadaşlar bir bakın, sizce en güzeli hangisi? Ben sanırım en çok doksan üçü beğendim. E, bunu arkadaşlar daha çok aksesuarları ve vücudu için aldım. Suratına çok bakmayın. Ama böyle kutu olarak, tasarım olarak da bakabilirsiniz. Sizce bu set güzel mi? Ve arkadaşlar kocaman bir çantası var. Çantaya bir sürü şeyin konulacağına eminim. E, bu bebeği arkadaşlar bir sonraki videoda detaylı olarak açacağımı söylemek istiyorum size ilk önce. E, sizce ilk önce hangisinin videosunu çekeyim? Bunun mu? Bunun mu? Bunun mu? Bunun mu? Bunu büyük ihtimalle açarsam dönüşümü yapacağım arkadaşlar. Şunun da dönüşümünü yapmayı düşünüyorum. Buna dokunmayacağım. Belki böyle eklemli vücuda takarsam da e, biliyorsunuz vücudun arkadaşlar benler var. Sadece eklemli vücuda belki böyle ben böyle fıs fıs yapabilirim, bilmiyorum.
Yani gerçekten çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar bu arada kusuruma bakmayın. Ben birazcık hasta olduğum için e, nasıl desem sesim arkadaşlar çok çıkmıyor. Birazcık boğazım böyle e, mikrop kaptı. Farenjitim var da. Arkadaşlar şu durum beni çok sinirlendiriyor. Sanırım Amazon e, böyle ürünleri Türkiye'ye yolladığında gümrükteki arkadaşlar e, böyle paketi açıyor ve yani böyle inceliyorlar sanırım içinde bir şey var mı diye. Bakın arkadaşlar paketimi açmışlar. Bu, buralarını böyle bantlamışlar. Çok sinir oldum ben bu duruma. Ben o kadar para veriyorum ve benim yani rızam olmadan bakıyorsunuz. E, oyuncak yani içinde ne olabilir lütfen. Gerçekten bakın. Sadece oyuncak yani. Hani bir bakarsın kutusuna, koyarsın geri. Yani benim rızam olmadan açılması benim çok sinirime gidiyor. Çünkü paketi zarar görmüş ve hani ürünümün başına bir şey gelse sorumlular direkt onlar açıkçası. Bakın bunun da paketi arkadaşlar zarar görmüş. Bakın görüyorsunuz şu anda. Yani çok sinir oluyorum ben böyle şeylere gerçekten. O kadar para veriyorum, duruma bakın. Arkadaşlar birisinden aldığım duyuma göre şu e, şu bebek ya da şu bebekti sanırım. Yakın zamanda arkadaşlar bunlar Türkiye'ye giriş yapacakmış, haberiniz olsun. E, yirmi üç Nisan'a doğru geleceğini söylüyorlar. Bu arada arkadaşlar şimdiden hepinizi yirmi üç Nisan e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak istiyorum. Ne zaman bunu kutlayabilirim bilmiyorum. Hepinizi kocaman çok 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 seviyorum. Tabii ki beni izleyen büyükleri, arkadaşları, abileri, ablaları, onları da çok seviyorum. İyi ki varsınız, beni çok mutlu ediyorsunuz e, yorumlarınızda. Ama gerçekten videolarım artık çok az yorum geliyor. Böyle yorumlarınızı, beğenilerinizi görmek istiyorum. Çünkü ben gerçekten kanalıma hala arkadaşlar emek veriyorum. Yani son zamanlarda kimse böyle Barbie videoları çekmiyor. Daha çok böyle başka videolara yöneldiler. Ben hala böyle bebek açıp size tanıtmaya çalışıyorum. Lütfen bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Sizden arkadaşlar destek bekliyorum. Ee, bir kere daha göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Sizce ilk önce hangisini açmalıyım? Bu dört bebekten ya da şu üç bebek olarak da değerlendirebilirsiniz. Bunu zaten açacağım yakın bir zamanda. İlk önce arkadaşlar hangisinin videosunu istersiniz? Aa bakın bunun saati de varmış. Ben bunun saatini görmemiştim. Ay düştü.
Ee, bu klasik beyaz saati de pek sevdiğimi söyleyemem açıkçası. Ya ben sanırım şu iki bebeği açınca saçlarını arkadaşlar topuz yapacağım. Bu böyle e, bu fikirden kendimi alıkoyamıyorum. Çok tatlı duruyorlar. Neyse, şu ikisini yanıma almak istiyorum. Büyük ihtimalle arkadaşlar şu iki bebekten birisini açacağım. Eğer bunu açarsam kesinlikle Made to Move yapmayı düşünüyorum. Ya çünkü çok güzel bir bebek. Biliyorsunuz benim en sevdiğim surat kalıbı bu bebeğin suratında. Aa, arkasındaki bebekleri göstermedim. Arkadaşlar şu bebeklerden de hangilerini istiyorsun diye soracak olursanız şunu çok istiyorum, bunu çok istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum. Şunu istiyorum ve şunu istiyorum. <laughs> Bundan bayağı istiyormuşum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane istediğim kalmış bu seriden. Bir de arkadaşlar şu seriden size göstereceğim bir saniye. Bakın arkadaşlar şu seriden de aldığım bebekler var. Şunu aldım, bunu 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 aldım. Şunu istemiyorum. Sadece şu kalmış. Şunu da istiyorum ama olmasa da olur. Sadece bu seriden de bu bebeği almamışım. Ya ben seriyi neredeyse tamamlamışım. Şu erkekleri zaten çok istemiyorum. Yalnız çok mutlu oldum şu an arkadaşlar. Bütün bebekleri almışım neredeyse. Yani böyle olunca kendimi böyle nasıl desem çok iyi hissediyorum. Gerçekten böyle içim böyle mutlulukla doluyor. Yine çok uzattığım bir video oldu arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, yorum atarsanız ve abone olun yanındaki zil butonuna basarsanız çok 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 mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bye bye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.